Aa. Hadi dostum. İşin iş gene. <laughs>
Hoş geldiniz kraliçem. Gazinoya şeref verdiniz.
Ah gözüm! Kraliçeyi ikna etmek pek kolay olmadı galiba. <laughs>
Öyle oldu.
Zavallının irtifası fazla da başını sık sık oraya buraya çarpıyor.
Sedat kaplan gibi çocuktur ama nedense kadınlara karşı biraz mahcup.
Her kadınla benim gibiyse kafası nasır tutar yakında. Buraya senin minare tohumuna acıdığımdan geldim ama fena yerde değilmiş.
Kraliçe hazretleri beğendiklerine göre çalışmayı kabul ettiler herhalde.
Bakalım, birkaç gün deneriz.
Senin için en yüksek ücreti düşündüm. Gecede 5000 vereceğim. Mukaveleyi hazırlattım bile. Erol, getir mukaveleyi.
Ne mukavelesi?
Bir yıllık anlaşma yapacağız.
Ben mukaveleden falan çakmam. Dans mı edeceğiz, nikah mı kıyıyoruz ya? Keyfim ister çalışırım, kafam atar çeker giderim.
Dur, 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 gitme, gitme. Peki, nasıl istersen öyle olsun.
Hah, bak yoluma gidersen mesele hallolur.
O halde hemen başlayabilir misin?
Neden olmasın, başlarız elbette.
Güzel.
Tebrik ederim Reşat Bey. Nereden buldunuz bu yaban gülünü?
Kırdan kopardım.
Ne güzel kız bu böyle.
Reşat yamandır, her şeyin en kralını bulur.
Kendi meyvasını yer, bize de seyretmesi düşer.
Müşteriler hayran kaldı sana. Gözlerini kamaştırdın. Güneş gibiydin, güneş.
Onun için fazla yaklaşma, yanarsın sonra.
Ha, seni görüp de yanmamak mümkün.
Öyleyse ateş bacayı sarmadan itfaiyeye haber ver.
Seni ilk görüşümde ateş bacayı sardı zaten. Beni büyülediğinin farkında değil misin?
Asılmayalım, depoya gider.
Sürprizimi öğrenince benimle böyle konuşamayacaksın ama.
Neymiş o sürpriz?
Saray. Benim ve sanat aleminin kraliçesi olacaksın.
İyi, hadi bırak palavranı da çık dışarı, giyineceğim şimdi. Güzelmiş be! Burada yalın ayak yürümeli, zevki öyle çıkar! <laughs> Hey! Şuraya bak be, amma da kıyak ha! Hı? Bu ne bu? Altından mı?
Değil ama eğer istersen sana altından yaptırırım.
Hadi, hadi atma!
Doğru söylüyorum. Bütün bu gördüklerini senin için hazırlattım.
Yani burası şimdi benim mi?
Tabii senin.
İyi be! Ama canım istediği zaman çeker giderim ha! Hem bir kere burası çok büyük, bana bir hizmetkar lazım.
Derhal. Kaç tane istersen, kimi istersen.
Bir tane yeter. Hani gazinoda Abdullah diye bir garson var, efendi bir adama benziyor.
Olur. Yarın yollarım. Sabah beni uyandırınca hatırlatırsın.
Ha? Anlamadım. Nereden uyanınca?
Bu gece burada kalmayacak mıyız?
Burada kalmak mı? Ay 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 ay! Beraber yatacağımızı mı düşündün? Sen kafanı üşütmüşsün galiba. Hadi yelkenle bakalım.
Ha, dur, dur Halime, dur!
Anlaşmamızda böyle şeyler yoktu.
Dur ama beni kovacak mısın?
Hadi yürü, bir daha da lafını etme!
Nasıl kovarsın?
Kovarım tabii be, burası benim değil mi?
Peki, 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 kızma.
Hadi yallah, yürü bakalım!
Dans edelim mi?
Tabii. <laughs> Teşekkür ederim.
Halime parladıkça parazitleri çoğalmaya başladı.
Farkındayım.
Bu işi sana veriyorum. Bugünden sonra Halime'nin yanından ayrılmayacaksın.
Yani dadılık mı edeceğim ona?
Muhafızlık! Kıymetli şeyler korunmak ister. Onu bir gölge gibi takip edeceksin. Yoksa kaçırırız elden.
Tatsız bir iş bu.
Ben öyle istiyorum. Şimdi git, onu şu sulu herifin elinden alıp eve götür. Hadi.
Senin yatma saatin geldi, eve gidiyoruz.
Bu sizi neden ilgilendiriyor acaba?
Beni ilgilendirir, yaylan da bakalım canın yanmasın. Hadi yürü sen de.
Bırak beni be, keyfimin kayası mısın?
Yürü dedik, patron öyle istiyor.
Uşağı mısın sen onun?
Farz et ki öyle.
İşler yoluna girdi Abdullah Efendi.
Farkındayım, Reşat Bey bulutlarda dolaşıyor.
Reşat öyle ama o başıma musallat ettiği seyyar minare ile dertteyim.
Sedat mı? Aman dikkat et, o en tehlikelisi demiştim sana.
Onun da sırası gelecek. Önce elebaşlarını halledeyim, yamakları kolay.
Nereye gidiyorsun?
Plaja.
Tam da havası ya, üşüyeceksin kızım.
Maksat deniz değil. Rakip gazinocu Sıtkı'nın adamlarıyla konuştum. Sedat'ı atlatabilirsem oraya gideceğim.